Bu habere göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Türkiye'de geçen yıl yaklaşık 3,5 milyon kişi iller arasında göç etti. Türkiye'de geçen yıl iller arasında 3 milyon 450 bin 953 kişinin göç ettiği belirlendi. İstanbul hem en fazla göç alan hem de en fazla göç veren il oldu. İller arasında göç edenlerin 601.481'i hanedeki fertlerden birine bağımlı olarak göç etti. Yani örnek vermek gerekirse ben öğretmenim, tayinim çıktı, benimle birlikte eşim, çoluğum çocuğum da geliyor. Yani başka birine bağlı bir göç. Diğer göç etme nedenleri incelendiğinde ise daha iyi konut, yaşam koşulları, eğitim, doğa kaynaklı afet, acil durumlar ve işe başlama veya iş bulma gibi sebepler öne çıktı. Ülkemizde iç göçlerin yaşandığı kesinlikle söylenebilir. Bakın 3,5 milyon kişi göç etmiş zaten. Bu bile bizi 1'e götürür. Farklı nedenlerin göçe ortam hazırladığı, hemen sizlere nedenleri çizmek istiyorum. Bakın birine bağlı göç 1. Daha iyi konutta yaşama 2. Yaşam koşulları 3. Eğitim 4. Doğa kaynaklı afet 5. Acil durum 6. İşe başlama 7. İş bulma 8. Bakın 8 farklı sebep göç sebebi oldu. 2 numarada doğrudur. Göçlerin bazı sorunları beraberinde getirdiği, metni okuduğumda haberde göçün sorunlara sebep olduğuna dair bir şey göremedim. Dolayısıyla 3 numara yanlıştır. Cevabımız 1-2'nin olduğu A şıkkıdır. Buna göre küresel ısınma ile ilgili hangi söylenemez? Küresel ısınmaya bağlı olarak dünyanın farklı bölgelerinde kasırga, sel ve taşkınların şiddeti ve sıklığı artmaya başlamıştır. Bazı bölgelerde ise uzun süreli şiddetli kuraklıklar ve çölleşme etkili olmaktadır. Kış sıcaklıkları artıyor, ilkbahar erken geliyor, sonbahar gecikiyor, hayvanların göç dönemleri değişiyor. İşte bu değişikliklere dayanamayan bitki ve hayvan türleri de ya azalıyor ya da tamamen yok oluyor. Peki bakalım. Doğa kaynaklı afetlere ortam hazırlar. Kasırga, sel ve taşkınların artmasına sebep olur dedi. Canlı yaşam üzerinde olumsuz etkilere neden olur. Hayvanların göç dönemleri ne yapıyor? Değişiyor dedi. Bitki ve hayvan türleri ya azalıyor ya da tamamen yok oluyor dedi. B'ye de ulaşırım. Alınacak önlemler küresel ısınmanın engellenmesinin önüne geçemez. Engellemeye yönelik zaten bir şey görmedim. Engellemenin önüne geçemez cümlesi de yanlıştır. Mevsimlerin akışını olumsuz etkiler. Kış sıcaklıkları artıyor, ilkbahar erken geliyor, sonbahar gecikiyor cümleleri beni D şıkkına götürecektir. Söylenemez sorulduğu için cevap C şıkkıdır. Verilen infografiğe göre aşağıdaki doğru yanlış etkinliğinin hangi seçeneğindeki işaretleme hatalıdır? Çevre kirliliği her yıl 12,6 milyon insanın ölümüne neden oluyor. Çevre kirliliğinin neden olduğu hastalıklar her yıl 12,6 milyon insanın ölümüne yol açıyor. Hava kirliliği, dünya nüfusunun %92'si yüksek derecede kirletici madde bulunan hava soluyor. Hava kirliliğine bağlı hastalıklar nedeniyle her yıl 6 milyon insan yaşamını yitiriyor.
Ölümlerin %90'ı düşük ve orta gelir düzeyli ülkelerde yaşanıyor. Dünyada en kirli havayı Suudi Arabistan, Katar, Mısır ve Bangladeş soluyor. En temiz havayı Solomon Adaları, Yeni Zelanda, Kiribati, Brunei, Vanuatu, İsveç, Fiji ve Avustralya halkları soluyor. Su kirliliği 663 milyon insan dünyada içilebilir suya erişim bulunmuyor. Kirli suyun içme suyu olarak tüketilmesinin yol açtığı hastalıklar nedeniyle her yıl dünyada 502 bin kişi yaşamını yitiriyor. Yaklaşık 1.8 milyar insan pis su kaynakları kullanıyor. Her gün yaklaşık 1000 çocuk önlenebilir su ve temizlikle bağlantılı ishal ve benzeri hastalıklar nedeniyle yaşamını yitiriyor demiş infografiğimizde. Peki bakalım, çevre kirliliğinin farklı türleri vardır. Doğru demiş. Evet doğru arkadaşlar. Çünkü bakın hava kirliliği, su kirliliği diye farklı türlerini vurguladı. Su kirliliği sadece çocukları olumsuz etkilemektedir. Bakın su kirliliği ile alakalı birçok şey söyledi. Evet çocukların da etkilendiğini söyledi. Ancak sadece çocukları etkiliyor diyemezsiniz. Doğru demiş. Buraya tikini Y bölümüne koyması gerekiyordu. Burada bir hata var. Su kirliliğinin etkileri daha fazla kentlerde hissedilir. Yanlış demiş. Evet yanlış arkadaşlar. Yani burada bununla alakalı zaten bir şey çıkaramayız. Bazı yerlerde temiz suya ulaşma sorunu yaşanmaktadır. Bakın pis su kaynaklarını 1.8 milyar insan kullanıyormuş dedi. Yani bu da doğru. Demek ki hatalı yer B şıkkında olan yerdir. Verilen bu bilgi milli sanatımıza ait örnekler ile desteklenmek istenirse aşağıdaki görsellerden hangisi kullanılamaz? Bir millete ait sanat eserleri o milletin kültürünü, dilini, inancını, tarihini ve değerlerini yansıtır. Her bir sanat eseri toplumun neye önem verdiğini, nereden gelip nereye gittiğini gösterir. Bu nedenle sanat eserleri bir milletin kimliğini belirleme ve yorumlama konusunda önemli bir rehberdir. Peki bakalım biz Türk milli kültürünü anlatırken hangisini kullanamayız örnek olarak? A şıkkı hat sanatını kullanabiliriz. B şıkkı heykel sanatı bizde çok yaygın değildir. Avrupa'da daha fazla yaygındır. Dolayısıyla bu örnek olamaz. C şıkkı minyatür sanatını örnek olarak verebiliriz. D şıkkı çinicilik sanatını örnek olarak Türk kültüründe verebiliriz. Ancak tekrar söylüyorum, B şıkkı heykelcilik Türk kültüründe çok yaygın bir örnek, milli kültür unsuru değildir. Cevap B şıkkıdır. Verilen metinde insan yaşamının hangi dönemlerine ait bilgi verilmiştir? Birey dünyaya geldiğinde anne ve babasının ilgisine muhtaç olup toplumsal bir beklenti ve sorumluluktan uzaktır. Çocukluk dönemine geçildiğinde oyun dönemi başlar. Bu dönemde gerek bireysel gerek arkadaşlar ile oyunlar oynar. Arkadaşlarla oynanan oyunlar birlikte hareket etme ve işbirliğini olumlu yönde etkiler. Bakın dünyaya geldiğinde dedi, bir de çocukluk dönemi dedi. O zaman bizim burada bebeklik ve çocukluğu almamız gerekir ki şurası bizim için bebeklik dönemi olacaktır. Şurası da bizim için çocukluk dönemi olacaktır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız buraya göre A şıkkıdır.
Metni biraz önce okumuştuk. Verilen metinden hareketli hangisine ulaşılamaz? Bebeklik döneminde bireylerin herhangi bir sorumluluğu yoktur dedi. Bakın ne dedi? Birey dünyaya geldiğinde yani bebek olduğunda bir beklenti ve sorumluluktan uzaktır dedi. Dolayısıyla buraya göre biz A şıkkına net bir şekilde ulaşabiliriz. Oyun oynama çocukların gelişimini olumlu yönde etkiler dedi. Ne dedi arkadaşlar? Arkadaşlarla oynanan oyunlar birlikte hareket etme ve işbirliğini olumlu etkiler dedi. İşte buraya göre de B şıkkına ulaşabiliriz. Zaman ilerledikçe insanlardan beklentiler değişiklik göstermez. Sevgili arkadaşlar, bununla ilgili herhangi bir şey ben metinde göremedim. O yüzden C şıkkına ulaşamıyoruz. Çocukluk döneminde bireyler akranları ile bir araya gelir. Bakın ne dedi? Arkadaşları ile oynanan oyunlar. Akran demek arkadaş demek. O yüzden D şıkkına da buraya göre ulaşırız. Ulaşılamaz olan C şıkkındakidir. Buna göre aşağıdaki ifadeler kendi arasında gruplandırıldığında hangisi farklı bir bölümde yer alır? Roller. Sonradan edinilen roller kendi çabamızla ve isteğimizle çaba göstererek elde edilen rollerdir. Doğuştan sahip olunan roller biyolojik özelliklerimizde var olan herhangi bir özelliği, ilgi ve yetenek gerektirmeyen rollerimizdir. Peki bakalım. 1978 yılında Ali ve Fatma çiftinin ilk çocuğu olarak dünyaya gelmişim. Çocuk olmak, evlat olmak doğuştan sahip olunan bir roldür. Hemen buraya doğuştan yazdım. Hepimizin ortak gururu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Vatandaş olmak doğduğunuz andan itibaren olan bir durumdur. Dolayısıyla bu da doğuştan bir roldür. İyi ki zor günlerimizde yanımızda olan akrabalarımız var. Siz doğduğunuzda amcanız, dayınız, halanız, teyzeniz zaten var olacaktır. Dedeniz, babaanneniz, anneanneniz. Dolayısıyla bu da doğuştan olacaktır. Uzun ve yorucu bir eğitimle öğretmen olan bireylerin kıymeti bilinmelidir. Bakın, uzun ve yorucu bir eğitim alınıyor. Demek ki bu zaten sonradan kazanılan bir roldür. Bunu net bir şekilde anlayabilirsiniz. Cevabımız D şıkkıdır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Aşağıda Selim Bey'in yaşamının farklı dönemlerine ait resimler verilmiştir. Birinci görsel, peki evlenmiş çocuğu olmuş. İkinci görsel, aile büyümüş. Üçüncü görsel, dördüncü görsel ve beşinci görsel. Tamam, evlenmiş çocuğu olmuş derken Selim Bey çocukmuş burada. Peki farklı gruplarda farklı roller edinmiştir. Bakın burada evlat. Burada da evlat, ancak büyük ihtimalle Selim Bey şu küçük bir kardeşi olmuş, abi olmuş. Öğrenci rolüne geçmiş, doktor olmuş ve kendi çocuğu olmuş. Bakın farklı rolleri görüyorsunuz. Kendi isteği ve çabasıyla edindiği roller vardır. Evet, doğrudur. Mesela bakın doktor olmak gibi. Dördüncü görseldeki resim ona resmi sorumluluklar yüklemiştir. Dördüncü görsel doktor olduğunu gösteriyor. Doktorların da resmi görev ve sorumlulukları devletimiz tarafından konulmuştur. Dolayısıyla resmi sorumluluk yükleyebilir. Bu da doğrudur. Cevap D şıkkıdır.
Verilen habere göre hangisi söylenemez? Dünyada 36 ülke aç. Birleşmiş Milletler kuraklık ve iç savaş nedeniyle gıda yardımına muhtaç ülkeler listesini açıkladı. Afrika ve tsunami mağduru ülkeler ilk sırada. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü tarafından yayınlanan raporda başta Afrika kıtasındaki ülkeler olmak üzere pek çok ülkenin açlık sınırında olduğu duyurdu. Afrika'da 23 ülkenin gıda yardımına ihtiyaç duyduğunu vurgulayan FAO, Sudan'da silahlı çatışmalar ve kuraklık nedeniyle elde edilecek ürünün ortalamanın altında olacağına dikkat çekti. Raporda ayrıca deprem ve tsunami felaketlerinden etkilenen Güney Asya ülkeleri Endonezya, Sri Lanka, Maldivler, Hindistan ve Tayland'da birçok insanın gıda yardımı aldığını vurguladı. Peki bakalım haberi okuduk, hangisine ulaşamayacağız? Bir toplumsal sorun başka bir toplumsal soruna neden olmaktadır. Bu bilgi doğrudur arkadaşlar. Kuraklık ve iç savaş bak gıda yardımına sebep oluyor. Dolayısıyla gıda kıtlığına sebep oluyor. Dolayısıyla buraya göre A şıkkına ulaşıyorum. BM toplumsal sorunlara karşı kamuoyunu bilgilendirmektedir. BM bir rapor hazırlamıştı bu durumla ilgili. Dolayısıyla bilgilendirme faaliyeti yaptığını buraya göre yorumlayabilirsiniz. Haberlere konu olan sorunların temelinde küresel ısınma vardır. Arkadaşlar kuraklık, iç savaş, bakın tamam kuraklık belki küresel ısınmadır ama iç savaş küresel ısınma ile ilgili değildir. O yüzden C ulaşılamaz. Gıdaya ulaşma noktasında farklı ülkelerde sorunlar yaşanmaktadır. Afrika ülkeleri dedi. Yine Güney Asya, Endonezya, Sri Lanka, Maldivler, Hindistan, Tayland ülkelerini saydı. Yani bu bilgi de bizim için söylenebilir. Söylenemez sorulduğu için cevabımız C şıkkıdır.